Şu anda benim marketten beklediğim hareket çok uzun zamandır, yaklaşık birkaç haftadır anlattığım üzere bunu görmeyi bekliyorum. Bu burada değildi, yalan olmasın, bu buradaydı. Diyordum ki şuraya da çıkabilir, üstteki gap'e, alttakine de inebilir diyordum. Nihayetinde şu modellemeydi. Ve şu an benim modellememde bir problem yok. Şu anki modellemem bana şunu anlatıyor. Yaklaşık olarak sen 21.100-21.200 seviyelerine kadar yükselebilirsin. Ya da şu gap seviyesine kadar bir miktar daha yüksel. Önümüzdeki 24 saat şu kesişim bölgesinin olduğu yer. Enflasyon verisi gelecek. Bu gelen enflasyon verisinin sonucuna göre biz ya kırmızı senaryoyu ya da yeşil senaryoyu göreceğiz. Beyaz senaryo her ikisi için ortak olan, yeşil ve kırmızıysa gelecek enflasyon verisine göre benim beklediğim durumdu. ABD tarafında hiçbir problem yok. Gerçekten şiir gibi gidiyor.